Tekrar merhaba. Şimdi Boole cebrinin uygulamalarının bir uygulamasında lojik devreler olduğunu söylemiştik. O lojik devrelere geldik. Temel kapı elemanları olarak gördük. O lojik devrelerin oluşması için gerekli olan temel kapı elemanlarını gördük. Lojik elementler bunlar aynı zamanda. Diğer kapı elemanlarını gördük. Ticari paketleri gördük, tümleşik devreleri gördük. Şimdi lojik tiplerden bahsetmek istiyorum. Bu videoda da bunları göreceğiz. Şimdi içine girelim. Şimdi 1 ve 0'ı nasıl temsil edeceksiniz? 1 ve 0 matematiksel olarak 1 ve 0 ile gösteriyoruz. Bunun fiziksel karşılığı akım veya gerilim olacak, değil mi? Eğer akımın 0 olması, 1 olması ile bu 0 ve 1'i temsil ediyorsanız ona logic value diyoruz. O zaman akım lojiğini kullanıyoruz oluyor. Gerilimle de temsil edebilirsiniz. Ha, şimdi akım mesela ne olacak derseniz, diyelim ki 1 miliamper 1'e karşılık gelsin, lojik 1'e. 0 akımda lojik 0'a karşılık gelsin dersiniz. Ona akım lojiği deniyor. Şimdi eğer 0 ve 1'i temsil etmek için elektriksel olarak gerilimi kullanıyorsanız, diyelim ki 5 volt, 0 volt, o zaman logic 1'i temsil etmek için, yani logic value'yu temsil etmek için elektriksel büyüklük olarak 5 volt olacak. 0 volt da logic 0'ı temsil edecek. O zaman buna da gerilim lojiği diyoruz. Voltage logic yani. Sonra illa da bu 0 ve 1'i illa da böyle mi temsil etmem lazım? Yani ben 5 volta 0 diyebilirim. 0 volta da 1 diyebilirim. O zaman da işte pozitif negatif lojikler çıkıyor. Mesela pozitif lojik büyük değere 1 diyorsan, küçük değere 0 diyorsan pozitif lojik diyoruz. Tersi olursa büyük değere 0 diyorum, lojik 0, küçük değere lojik 1 diyorum derseniz o zaman da negatif lojik oluyor. Şimdi daha önce bu fan-in'den bahsetmiştim. Fan-out'tan bahsetmedim. Şimdi fan-out'tan bahsetmek için şimdi şunu bir kopyalayıp şey edeyim. Bir sayfada anlatayım size. Fan-out'un ne olduğunu anlatacağım yani. Yeni bir sayfaya gelsin. Şimdi kapılar var.
Fanin neydi? Giriş sayısıydı. Şimdi bir tane ve kapısı çizeyim şuraya. Bu da mesela 4 girişli olsun. X, Y, Z, W. Şimdi bunun fanin'i 4. Şimdi bu çıkış fanout. Fanout şöyle, siz bir kapı elemanının çıkışını başka kapıların girişlerine bağlayabilirsiniz. Şöyle. Bu müsaade edilen bir bağlantı biçimidir. Şimdi şu akımı düşünün. Biraz elektrik düşünelim. Şurada bir akım var değil mi? I akımı. Şimdi eğer burası bir düğümse akım ne olacak? I1 olacak. I2 olacak. I3 olacak. I4 olacak. Kirchhoff'un yasalarına göre ne diyeceksin? I eşittir I1 artı I2 artı I3 artı I4 diyeceksiniz. Şimdi ne oluyor derseniz, bu fanout dediğimiz şey bunun çıkışına birbirinden farklı kaç kapı bağlayarsın söylüyor. Dolayısıyla buradaki fanout 4. Eğer bir datasheet'te fanout'u 4 olarak vermişse bir firma, bunun anlamı şu: 4'ten fazla kapıya bunu bağlarsan bu çalışmaz diyor. Tanım bağıntısı işlemez yani diyor. Bu da işlemez diyor. Niye derseniz şunun için, çünkü buradaki bir akımı siz böldünüz ya. Böldüğünüz zaman bu akım bunun çalışması için gerekli seviyede değilse o zaman bu çalışmıyor. Yani bunun çalışması için yeteri kadar akım buradan gelmiyor, veremiyor diyor benim kapı elemanımın çıkışı. Ama diyor 4 tane bağlarsan diyor bunu böldün ama halen diyor bunun çalışması için gerekli olan enerjiyi ben veririm diyor. Çünkü buradan dediğiniz bir input ya, bu bunun enerji kaynağı. Bilgi taşıyan enerji kaynağı yani. Belli bir seviyenin altındaysa bu iş olmaz. Şimdi isterseniz şöyle düşünün. Bunu böldüğünüz zaman 1 olan değer diyelim ki 1 miliamperde. Böldüğünüz zaman 0,25 miliampere dönmeyecek mi bu? Şimdi 0,25 miliamper de bunun 0 olarak algılıyorsa şimdi lojik 1, lojik 0 olur değil mi? Dolayısıyla çalışmaz. Onun için ne oluyor derseniz fanout bilgisini firmalar hep verir. Fan'in zaten bakınca hemen görüyorsunuz. Fanout bu anlamda önemlidir. Kaç tane kapı bağlayacağını gösteriyor. Bu şimdi fiyata da tesir eder. Eğer bir kapının fanout'u 10 ise, fanout'u 10 ise Ve de fiyatı fan out 4 ile aynı ise gidin bunu alın yani. Ne dersiniz? Ya ola ki buna 10 tane eleman bağlarsınız, çalışır. Bunu almışsanız aynı fiyata 5 tane bağlarsanız çalışmaz. Bu bilgiyi de bilmekte yarar var diyoruz. Başka diyeceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Neyse, bütün tekrar geriye dönüp gösterirsek. Şundan bahsettik yani. Evet. Bunlar da datasheet'teki veriler. Onları da yavaş yavaş öğrenmenizde yarar var. Belki şundan bahsetsem uygun olur. Şimdi bunları böyle verdik ama bunları şimdi ticari geldiğiniz zaman bunların her birinin bir gecikmesi var. Delay diyoruz buna. Yani bu şu demek, girişine bu x, y, z'yi diyelim ki t eşittir 5. saniyede uyguladınız. Bunun çıkışı t eşittir 5. saniyede şu fonksiyon olmuyor. X, Y, Z, W değil mi? Bunun çıkışı bunların çarpımı değil mi? Ne oluyor? Biraz gecikiyor. Yani girişi uyguladığınızda ona response time diyoruz. Response time. Yani bu kapının çıkışında görmem için, cevap verebilmesi için bu girişe belli bir süre beklemen lazım. Bu şimdi mesela ne oluyor? Bunlar mikrosaniye mertebesinde. Diyelim ki 25 mikrosaniye. Yani bu şey demek, 25 mikrosaniye bekleyeceksin, burada çıkışı göreceksin. O giriş için çıkışı elde edersin. Örnekle daha güzel anlarsınız. Şimdi diyelim ki 0, 1, 0, 1 uyguladım. Şimdi 25 mikrosaniye sonra gidip şuraya bakarsam burada bu girişe karşılık olan sonucu görürüm. Yok, bunu beklemezseniz gidersiniz 10 mikrosaniye sonra bakarsanız şu çıkışa, bu tanım bağıntısına uygun çıkış çıkmaz oradan. Şimdi diyelim ki o ne demek? 10 mikrosaniye değil 25 mikrosaniye beklemen lazımdı ki çıkışı uygulayabilirsin. Şimdi buradan da bunun hızı ortaya çıkıyor. Yani ard arda ben buna diyelim ki ikinci girişimi bunu uygulamak istiyorum. Şimdi burada çıkışı 0 olacak, burada da 1 olacak değil mi? Şimdi bunu ne zaman uygulamam lazım benim? İkinci girişi 25 mikrosaniye sonra uygulamam lazım.
Ki bu giriş için bir çıkış elde edeyim. 25 mikrosaniye bu girişi uygularsam bu giriş için olan çıkış elde ederim. Peki ondan kısa sürede ben bunu uygularsam bu yeşilin cevabını daha alamam. Dolayısıyla yeşil girişi uygulanmamış olur. Bu da bunun aynı zamanda hızı oluyor. Hızından neyi kastediyorum? Yani bunun girişleri hangi aralıkta uygulayacaksın? Şimdi buradan mesela ben size söylerim. Şunu 25 mikrosaniyeydi ya. Bunun giriş ard arda bir saniyede uygulayacağınız giriş sayısı bir saniye bölü 25 mikro. Değil mi? Mikroda bu. Şimdi bu nedir? 10 üzeri 6 bölü 25. Bu nedir? 4 çarpı 10 üzeri 4 yani 40 kilohertz değil mi? Şimdi giriş işaretlerinin uygulama 40 kilohertz hızıyla bu giriş işaretlerini uygularsanız çıkışları gözlersiniz. Bunu 80 kilohertz yaparsanız o zaman 25 mikrosaniye değil de 12,5 mikrosaniyede bir değiştiriyorsunuz. Giriş dizisine doğru çıkış dizisi almazsınız. Dolayısıyla şimdi size ne anlatmış oldum? Response time'ı anlattım. Oradan hızının ilgisini gösterdim. Delay'in ne olduğunu söyledim. Delay'in tersi de hızı verir zaten. İşte buradan da onu görmüş oluyorsunuz diyorum. Buna da noktayı koyalım şimdi. Durduralım yani.